Aa, gidebilirim. Gel. <laughs> Takıma yazıyormuş.
User joined your channel.
Bıçak sadece. <clears throat> Ulti.
Tamam bıçak bıçak. Oğlum ben şey yazıyorum. <laughs> Aldan yazmıyorum, aşağıdan yazıyormuşum diyorum. Niye cevap vermiyor bu salak?
<laughs> Aptal.
Hadi oğlum ne bıçak. Hasar görmezliği kaldır ama.
Kaldırdım.
Sonsuzu da kaldıralım.
Bıçak.
Sonsuzu da kaldıralım. Knife'da...
Sonsuz mermi mi?
Aynen.
Sınırsız.
Sınırsız mermi olmasın kanka.
Sınırsız şarjör kapalı. Sınırsız yetenek açık olması lazım ama. Bıçağı alamayız.
Her el başı açıp kapat yapacağız ona kanka, anladın mı? Aç kapı yapacağız. Kapalı kalacak yani.
Tamam. <clears throat> Onu sen yapıyorsun o zaman.
Tamam yapıyorum. Başladı. Dur lan ben oturamadım bir dakika.
Dur bir dakika, Era arıyor. Tamam hazırım. Geldin mi? Hadi.
Dur gideyim, bekle bekle. Buradayım ben, uçuyorum. Git git base'e git.
Ben de gideyim. Gittim hadi.
Hazır mısın? Go.
Evet. Oh my god.
Ya oğlum. Ya.
Uçan adam.
Şu süreyi kapatmamız lazım. Süreyi açık bırakmışız.
Tamam.
Easy for me bro, you know. Al aç kapı.
Ya fuck off.
Aç kapı.
Elbaşı. Ha tamam oldu şimdi.
Oyun sonu evresi dedim. Başladı.
<laughs>
<laughs>
Ya Jett oynarsam neler olur ya.
Aa, hadi bakalım neler oluyor göster bakalım tam olarak.
Neler neler olur.
Tam olarak neler oluyor göster.
Aç bakalım aç. Lan ulti gelmedi.
Tamam yaptım yaptım.
Ha. <laughs>
<laughs> What the fuck?
What the fuck is jump dead?
Bu ne oğlum, bir tane atıyoruz kanka.
Pat pat.
<laughs> Aa, oyun son evresini sen yapıver kanka ya. Yeteneği ben yapayım, oyun son evresini sen yap bari.
Yaptım. <laughs>
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Aga be.
<laughs> BBL Jet Eğitim Merkezi. Yeteneği ben yapıyorum, oyun son evresini sen.
Tamam yaptım. Gel.
Son bıçak. <laughs> Tamam o da bıçak, yine bıçak, yine bıçak, tamam.
Tamam.
Oğlum sende kılıç var ki bıçak yok. <laughs>
<laughs>
Aa, Deli pop lan.
Amına koyayım.
Deli pop lan.
Yeteneği ben yapıyorum şeyi sen. Go.
Tamam.
Hayret. Çekilin yolumdan.
<laughs> Rezalet.
<laughs> Easy kanka easy.
Rüzgar, yolu göster.
Yeni map'e mi geçsek? Sarmadı. Ya da oyun son evresi sende.
Fuck off. Sen short'tan pikliyorsun kardeşim.
E ne alaka serbest, sen de Belink'ten pikleyebilirsin. Oğlum bir tane yedin zaten. Ne anlatıyorsun anlamadım ki yani.
He.
Hadi işim gücüm var.
Dur şu maç ne alemde bir dakika.
Sen kahpeliklere hemen başlıyorsun. Short'a morta gidiyorsun ya. Çıksana oğlum işte midden.
Modlar başlayınca haber verir misin? Oğlum bir tane atmışım.
Ultim hazır değil. Çekilin yolumdan.
Belink geldi ne? Ha yo. Al o zaman. <laughs> E ne yapacaksın? Lan pistol yok, bıçak. Bıçak. <laughs> Ne yapacaksın şimdi? He?
Kaç bıçağın var? <laughs>
Bakayım 3 tane var.
Oo hadi ya. <laughs>
<laughs> Gel gel. Eğil intihar et. Af dile.
Yo.
<laughs>
Amına koydum.
Of koptum şu an.
Daha iyi sanki.
Oyun son evresi yap sen.
Tamam.
Şimdi planımız ne?
Gel gel Belin gel bir kere de. Yiyorsa. Tamam Belin geldin zaten. <laughs> Ay. Seri bitecek ya neyse ki.
Öyle ölüp bitecek kadar
Maç ne alemde?
Amına koyayım.
Daha başlamadı.
eve dön.
Has siktir.
Ne yaptın? Yani bendeydi.
Oyun ben de bastım. <laughs> Tam bir kere. Lan 9-1 zaten kanka. Gel öldür, tamam öldür. Sen yap. Oyun son evresi.
Çekilin yolumdan.
Öldüreceğim mi?
Evet öldüreceğim tabii. Gel buraya.
Tamam öldür. <laughs> Efe Boyraz 07 yok demiş. 7. kira seviliyorsun abi. Teşekkür ederim. Sen de seviyorsun kardeşim. 7. kutlu olsun.
Çekilin yolumdan.
Ha! What is this shot bro? <laughs>
<laughs>
Taraf değişti.
Şey daha avantajlı ya kanka. Benim taraf daha avantajlıydı. Ondan şey oldu. Böyle oldu. Go başlat.
Yok oğlum.
Başlat.
Bıçak mı atıyorum hayatımda? Dur bir.
Çekilin yolumdan.
Salak, tam bir salaksın ya. Nereye bakıyorsun oğlum? He? Oradan mı çıkıyorum lan ben?
Top mid'e.
He? Bakmaya devam et dostum. <laughs> Hadi başla.
Dikkat edin. Çekilin yolumdan.
Öyle smoke atarsan öyle alırım kafanı.
Oh. Oh, what the fuck?
Ezelim şu malları.
Hey you.
Gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Yeah you.
Hadi bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Ah sıkmadım.
Niye sen açıyorsun? Ben açacaktım kardeşim.
He? Aa ben mi açtım yine? Sorry sorry. Tamam açmıyorum.
Evet yine sen açtın. Wait oğlum unutma.
Bilerek sıkmadım sana, gördün mü?
Herkesin işi belli.
<laughs> Aynen aynen.
Lan ateş etmedim oğlum. Mermilerimi bitirecekti. Yine aynı şeyi yapacaktım sana. Mermilerini bitirip. Hadi aç.
Ha.
Çok geç açıyorsun ama.
Hadi bir daha. Çekilin yolumdan.
Geç açacağım.
Tamam öldürmek istesem al. Kaç canım var? Söyle.
Sana ne? Ha, aptal seni.
Ah be biliyordum 50 canım vardı. Benim de 50 canım vardı.
Ne oldu? Ha? Amına koydum ha?
<laughs>
Arkanızdayım.
Armor almamışım ben oğlum galiba. Yo.
Ben de almayı unutuyordum, sonra da almaya başladım.
He.
Almayı düşünen var.
<laughs> Dedi armor almadım ben şakasız. 2-3 el sonra aldım.
Hadi başlat. Çok yavaşsın hadi hadi.
Çekilin yolumdan.
Ya böyle olacak.
Salağa bak. Kaldı 3.
Ah be!
<laughs> Nasıl yattım ama oraya?
Pusucu.
İçme.
<laughs>
İşim gücüm var. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Ay, ay. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hile orada mı yapıyorsun lan? Hadi oğlum niye saklanıyorsun?
Sen de saklanıyorsun.
Ya. Ananı sikeyim yanlışlıkla ateş etti.
<laughs>
<laughs> Oğlum ateş etti yanlışlıkla. <laughs> Mouse monitöre çarptı kanka. Mouse monitöre çarptı.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Daha başlamamış.
Tamam?
Two best Jett in Turkey.
<laughs> Ay, ay.
Çekilin yolumdan.
Oğlum orada ne yapıyorsun lan? He? Aa! Soktun mu? Soktun mu?
Evet.
<laughs> Al suratına.
Oy. He, başka maçı veriyorlar kanks. Jet fight'ı burada biter Kero'cum.
Nasıl yani? Onu sunacağım mı yani?
Birden Hookah tarafı da
Açayım aynen.
Tamam.
kontrol altına alınmaya çalışılıyor ama
Dur tuvalete gidip
Hadi bye ben
Fade hala Skye'la birlikte beklemeye
geliyorum.
Ben çıkıyorum kanka diyordum.
devam ediyor.
Ha bak. Bu şey Amerika ile Kore oynuyor. Bunun bir dahaki maç Amerika'nın bizimle.
Şimdi sound'u görüyorum.
Tamam. Hadi bay bay.
Herhalde daha da bitirecekler gibi.
Tamam geliyorum.